Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofraya geldiği an kapış kapış biten inanılmaz lezzetli bir fırın makarna tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis fırın makarna tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak fırın makarnayı pişirerek başlayalım. Ben Nuh'un Ankara makarnasının fırın makarnasını kullanıyorum. Bir paket fırın makarnayı kaynar suyun içerisine aldım. Ve bu şekilde tencereye koyduktan sonra üzerine kapak kapatıp biraz yumuşamasını bekliyorum. Uç kısımları yumuşadıkça yavaş yavaş tencerenin içerisine doğru fırın makarnayı yerleştiriyorum. Kırılmamasını istediğim için ben bu şekilde pişiriyorum. Şöyle yumuşayanları birazcık tencerenin içerisine doğru yerleştirdim. Tekrar üzerine kapağı kapatıp biraz daha yumuşamasını bekliyorum. İyice yumuşadıktan sonra bu şekilde fırın makarnanın tamamını tencerenin içerisine yerleştirmiş oluyorum. Siz de bu yöntemle makarnayı kırmadan tüm bir şekilde rahatlıkla pişirebilirsiniz. Üzerinden de bir tatlı kaşığı kadar tuzunu attım ve kapağını kapatıp makarnayı pişmeye bırakıyorum. Makarna pişerken biz de bu arada diğer malzemeleri hazırlayalım. beş altı dal yeşil soğanı ince ince kıyarak hazırladım ve bir tutam kadar da maydanozu doğrayıp hazırlayıp karıştırma kasesinin içerisine alıyorum. Yaklaşık yüz elli gram kadar şöyle kalın bir dilim beyaz peynir kullanıyorum. Onu da tabağın içerisine aldım ve çatal yardımıyla hızlıca ezerek hazırlıyorum. Ben peynirli bir fırın makarna tarifi hazırlıyorum. Peynirli fırın makarna su böreği tadında oluyor. Ben bu haliyle çok daha lezzetli buluyorum ve çok seviyorum. Siz de bu şekilde peynirli maydanozlu fırın makarnayı denerseniz eğer sade beşamel soslu fırın makarnadan çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz ve çok daha beğeneceksiniz. Buna eminim. Kesinlikle deneyin diyorum. Peynirli iç harcını da hazırladıktan sonra şimdi son olarak beşamel sosunu hazırlayalım. Bunun için iki yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra içerisine iki yemek kaşığı un ekliyorum. Ve tereyağı ile unu sürekli karıştırarak güzelce kavuruyorum. En az üç dört dakika unun çiğ kokusu çıkıp böyle güzel bir koku gelinceye kadar unu tereyağı ile kavurmaya devam ediyorum. Beşamel sosun ununu iyice kavurduktan sonra şimdi bir yandan karıştırıp diğer yandan içerisine dört su bardağı süt ekliyorum. Bu aşamada ekleyeceğiniz süt eğer soğuk olursa çok fazla sıçrama yapabilir. Ona lütfen dikkat edin. Mümkünse ılık süt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sürekli karıştırarak beşamel sosu kaynayıncaya kadar pişirdim. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve birazcık da muskat rendeleyeceğim. Muskat beşamel sosa inanılmaz yakışıyor. Çok güzel bir aroma katıyor. Eğer varsa mutlaka beşamel sosun içerisine muskatı da ekleyin diyorum. Yarım çay kaşığı kadar da muskatı ekledikten sonra şimdi beşamel sosunu güzelce karıştırdım. Ve bu şekilde akışkan kıvamlı bir beşamel sos hazırlamış olduk fırın makarna için.
Biz bunları hazırlayana kadar makarnamız da pişti. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekmiş vaziyette. Artık sıra geldi fırın makarnanın tüm malzemelerini birleştirmeye. Geniş ve derin bir fırın kabı kullanıyorum fırın makarna için. Şimdi fırın kabının tabanına hazırlamış olduğumuz fırın makarnanın yarısını düzgünce yerleştirerek alıyorum. Mümkün olduğunca düzenli ve düzgün olmasına dikkat ediyorum ki keserken de rahat olsun istediğim için. Fırın makarnanın yarısını fırın kabına aldıktan sonra hazırlamış olduğumuz peynir, yeşil soğan ve maydanoz karışımını fırın makarnanın üzerinden hemen şöyle hızlıca gezdiriyorum. Ve makarnanın üzerine her yerine yayıyorum. Kalan fırın makarnayı da şimdi peynirli harcın üzerinden yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde düzgün ve düzenli olmasına dikkat ediyorum ki pişerken rahat olsun istediğim için. Makarnanın tamamını da yerleştirdikten sonra son olarak üzerinden hazırlamış olduğumuz beşamel sosu gezdiriyorum. Fırın makarnanın her yerine beşamel sosu güzelce gezdiriyoruz. Hiçbir yerinde açıklık kalmasın. Her yer beşamel sos ile tamamen kaplansın istiyorum. Beşamel sosuna gezdirdikten sonra son olarak şöyle bir kase kaşar peyniri rendesini de fırın makarnanın üzerinden bol bol serperek hazırlıyorum. Ardından hazırlamış olduğumuz bu nefis peynirli fırın makarnasını önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kaşar peyniri kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyoruz. Sadece bu görüntüsü bile iştahınızı açmaya yetecek inanılmaz güzel bir beşamel soslu fırın makarna tarifini hazırlamış olduk sizlerle. Eğer fırın makarna nasıl yapılır diyorsanız, peynirli fırın makarna tarifi arıyorsanız, beşamel soslu fırın makarna nasıl yapılır diyorsanız bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Fırın makarnayı fırından aldıktan sonra birazcık dinlendirin ve en az on on beş dakika dinlendirdikten sonra kesip servis edebilirsiniz. Ben gün ışığını kaçırmamak için dinlendiremeden fırın makarnayı hemen dilimleyip servis ediyorum sizlere. Daha dumanı üzerinde gördüğünüz gibi sıcacık bir halde ama bu haliyle beşamel sosu çok daha akışkan oluyor. O yüzden kestiğiniz dilimler böyle dağılmalar olabilir. Mutlaka dinlendirin, ardından dilimleyip gönül rahatlığıyla servis edin. Eğer hazırlamış olduğum bu beşamel soslu fırın makarna tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu peynirli fırın makarna tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.